Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben bugün neredeyim? Burası e, Pamukçu'ya bağlı Akpınar Restoran. Alabalık var burada. Yıllardır burada. Yani ben kendimi bildim bileli burası var. E, bizim gelinin Derya'nın dayısının yeri. Haydi gelin dedi. Gidelim bir çay kahve içelim dedi. Ben de gelmişken bu fırsatı değerlendirin dedim. Şimdi size oraya göstereceğim. Belki gelmek isteyenler olur. Balıkesir ve çevresinde çok güzel bir yer. Serpme kahvaltı var, alabalık var. Hele buraya geldiğinizde bir tatlısı var. Onu yemeyi gerçekten tavsiye ederim.
Evet, ben onu yemişim, çok güzeldi.
Çok güzel değil mi? Biz en son geldiğimizde burada yedik.
Harikaydı.
Şimdi gelin birlikte gezelim. Şöyle bir giriş var.
Ali gelmiş en son.
Evet, Alaras vardı o zaman buraya geldiğimizde. O zaman çok küçüktü.
Evet.
Burada otoparkı var işte. İki tane yer var otoparkı. Burada bir giriş bizi karşılıyor. İster alabalık yiyin, ister köfte yiyin. Kaşarlı köftesi de var, balığı da var. Ama balığı yemeyi tavsiye ederim.
Geçen sene geldiğimde şey değildi. E, bazı bölgeler yoktu. Şurası böyle işte ağaçların altında. İster ailecek çay içebileceğiniz böyle bir kamele yapmışlar. İstersen havuzların başında.
Çok güzel ya.
Şurada balıklar var. Burada balıklar var. Kapattılar. Balıklar burada ya- şey yapıyor. Hemen size göstereyim. Adım adım ilerleyeceğiz. Şurada fiskiye var. <laughs> Serinletmek için koymuşlar. Burada bir yürüyüş yolu var. Çocuk parkı var. Yani çocuklarınızla güvenli de gelebilirsiniz. Çok güzel yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti. Çocuk alan o hani çocuklar için alan olduğu için daha güzel. Oyun alanı, çim var. Çocukların top oynayabileceği. Hemen böyle devam ediyoruz. İskelede keyif. Çay kahve keyfinizi İskele keyifte yapabilirsiniz.
Artık bana bir çay ısmarlarsın.
Efendim?
Çay ısmarlarsın artık.
Ay, ısmarlarım. Ben çayımı içtim ama sen içmedin. Sana da bir çay kahve iç şey yapalım. Ama gerçekten de böyle güzel yapmışlar. Burada bir küçük bir gölet var. Gölette ben şuraya gelmiştim. Burada fotoğraflarım var. Alaz çime yatırmıştım.
Tabii canım, paşamın bile burada hatıraları var ya.
Evet, var her yerde.
Her yerde var.
Burada çay içme, kahve içme mekanları. İşte böyle bir iskele yapmışlar. Şehirden uzak, böyle doğal bir yer arayanlar. Balıkesir Pamukçu Akpınar yazarsanız reklam değildir. Şimdiden söyleyeyim. Gelmişken sizlere göstereyim dedim. Biz geçen gelecektik, gelemedik. Hadi bu sefer gelelim dedik. Akşamüstü tam bu saatler çok iyi. Şu anda saatlerimiz yedi civarı. Pazartesi günleri kapalı ama onu da şimdi altını çizerek söyleyeyim. Pazar günleri açık. Bir pazar kahvaltısına gelebilirsiniz. Haydi diğer yerleri de görelim.
En çok hoşuma gitti. Şurada bir yer var bak, birazdan oraya gideceğiz sizinle. Burası çim saha. Çocukların oynayacağı yer. Gel yukarı gidelim. Evlenme teklifi alanlar, evlenme teklifi yapacaklar, eşlerine sürpriz yapacaklar için harika bir detay var. Hemen gösteriyorum, gel.
Açık mı bu bakalım? Değil.
Evet, şimdi size böyle evlenme teklifinin yapıldığı, e, çıkma tekliflerinin yapıldığı, yıl dönümlerinin yapıldığı bir yeri göstereceğim. Ama süper. Akşamları daha bir güzel oluyor. Şuna bak. Evet. Şimdi size menüyü göstereceğim. Menüyü merak edenler olur. Şöyle neler var? Bakın. Fırında alabalık, ızgara köfte, fırında köfte, tavuk şiş, ızgara sucuk, kuzu şiş, kiremitte tavuk, serpme kahvaltı. Vallahi süper. Gelirseniz işte dediğim gibi Balıkesir Pamukçu Akpınar Restoran yazarsanız bulursunuz.
Bu da Alptu. <laughs> Seni ne zamandır merak ediyorlarmış. Nerede diye. Ben de artık dışarıda geziyor dedim. Şunlar çok hoşuma gitti. Bakın. Şu da var. Kışın. Evet. Akşamı burada ettik. İçer misin su?
İçerim. Yorulduk vallahi.
Yorulduk.
Bugün hava çok sıcaktı.
Ay aşırı sıcak. Bugün buraya gelelim dedik. Yemeğimizi yedik. Burada alabalık var. Kiremitli alabalık çok güzel. Bir de tatlısı var. Ama tabii ki kahveyle içilmiyor, o çayla içiliyor.
Ee, kahveni de içtin.
Kahvemi de içtim. Şey var, e, köprü var. İskele var burada. İskelede içtim. Göl gibi bir şey var. Artık dinlenme yerine geçtik. Pazar günü gelseydik canlı yayını dinlerdik.
Canlı müzik.
Canlı müziği. Canlı yayın diyorum, canlı müzik.
Ben sana canlı müzik söylerim.
<laughs> Söyle hadi.
Şimdi.
Şimdi hadi. Bir serenat yap bana şurada.
Şimdi ben söyleme yapamam.
Hadi. Ayşeler aşmaz, dereler taşmaz, Ayşesiz evler beş para yapmaz. Biliyor musun o şarkıyı?
Kendin mi uydurdun?
He, kendimi övdüm azıcık.
Hey, uydurdun mu diyorum.
Ayşeler. Yo hayır. Bizim Pamukçu'da çok söylerler.
Hmm.
Ayşeler aşmaz, dereler taşmaz. Ayşesiz evler beş para yapmaz. Kirpi var burada biliyor musun? Şurada.
Doğrudur. Kedileri rahat bırakırsa.
Yok yok bir şey yapamıyorlar.
He.
Alışmışlar. Ağacın şu altında. Orada yer yapmışlar, küçücük bir yer. Orada yatıyor. Demin gördüm. Şu şeyler hep şey ya. Sar, ağaç var. Sarmaşıklar var. Orada su da var.
Gelmeyeli bayağı değişmiş ya.
Evet. Çok yer yaptı. Çok güzel oldu.
En son iki bin yirmi ikide gelmiştik.
Evet.
Tam şu şeyin altında Elias'ın fotoğrafı var.
Evet. Mesela orada o, bu kapsül yerler kışlık için yoktu o zaman.
Evet.
Hep yazlık için vardı. Kışın geldiğinde soğukta donuyordun. Oraya yapmışlar sıcacık.
Güzel olmuş.
Buralarda böyle gölgelik yer.
Güzel olmuş.
Şey gibi, konak gibi çok güzel. Perdesi falan var. Açık yerde de yiyebilirsin. Açık yerleri de var. Servis de güzel.
Kimse görmek istemiyorsan kapatıyorsun değil mi perdeleri?
Evet tabii canım.
Rahatsız oluyorsan ve güneş geldiğinde.
Rahatsız oluyorsan kapatıyorsun. Ha. Zaten bir kıyıda ya bu, kimseyi fazla şey yapmıyorsun.
Ama çok güzel.
Suyun da yanında.
Gezelim biraz.
Gezelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Biraz gezelim. Suyumu içeyim. Su da alalım iş. Sizi beklerken.
Aman şu gözlüğümü alayım.
Ay gözünü tak bakalım. Sen çekiyorsun diyor. Eşin nerede? Eşin nerede diyorlar.
Evet.
Burada. Benimle beraber.
Çünkü dışarıda genelde ben çekiyorum.
Evet dışarıda. Evde de genelde. Hani ev, kendi evimizde bir yere sabitleyip çekmiyoruz ama mecbur burada alanımız kamera arkasında.
Kamera arkasında biz varız. Kameraman,
Yönetmen, kameraman. <laughs>
işçi, işçi, ondan sonra yönetmen, editçi, bilgisayarcı, <laughs> montajcı.
Bir de <laughs> bir de bugün çok güzel bir fotoğraflar çekildim. Onu inşallah paylaşacağım. İlk defa böyle bir fotoğraf çekildim.
Hmm.
Bir arkadaş geldi. O dedi seni de çekerim. Kamerası varmış. Hadi gidelim etrafları göstereyim birazdan.
Hadi gezelim.
Kapsül yerlerini göstereyim. Akşamları nasıl oluyor diye. Haydi.
Hadi gidelim.
Ya buradan çıkması var bizim. Allah'ım. Beni şuradan alır mısın inerken?
İnerken mi?
Hem merdivenden.
Alayım.
Dur.
Hadi.
Allah. Şeyimiz yok ki telefonumuzu alacağız. Senin aşağı. Evet geliyorum bak.
Böyle mi geliyorsun?
Evet.
Dur bir saniye ben ineyim, arka arkaya ineyim çünkü düşerim. Bir yerimizi sakatlamayalım.
Biraz daha ileri git. Allah düşme. Burası bizim minyatür ev gibi. <laughs> Tek gözlü. Evet, gündüz gösterdiğim kapsüller böyle akşamları kışın sıcacık oluyor. Ya yazın tercih etmiyorlar. Yazın açık alan daha ama kışın böyle loş ışıkta kırmızı halıda yürürken <laughs> kırmızı halıda yürürken
Aynen kırmızı halı. Hoş geldiniz Ayşegül Hanım.
hoş geldiniz Ayşegül Hanım. Ee, size alalım kapsülümüzün içine sıcakta ama soğukta pardon. Şöyle giriyorsun. Merhaba. Bak bir şuraya çeksene. Uranüs, Satürn. <laughs> Bir de böyle değişik var burada çay içmeye.
Kırmızı halıda yürürken e, so- bir yaz akşamı. Şuna bak ya. Ay ne güzel. Daha içinde de ışıklar var ha. Tavanında da ışıklar. Ay, kırmızı halımız buraya kadar. Neyse. Kocacığım. Bir de bir şey söyleyeyim.
Canım.
Eğer hani böyle bir daha evlilik teklif etmedin ya sen bana.
Evet.
Hani evlenirken. <laughs> Edebilirsin bak. Bir yaz akşamı Temmuz'un on dokuzunda doğum günümde burada bana kapısını kilitlemişler.
Ee,
<laughs> Çünkü kimse girmesin diye, toz olmasın diye. Burada bak şöminesi bile var.
evet.
Şöminesi bile var. Ne güzel oldu değil mi?
Aynen.
Bugün seninle bana değişik bir şeyler oldu. Yani değişik oldu.
Gelin.
İyi geldi bu bana. Birkaç gündür kafam yine bir dalgınlık vardı. Kurbağa sesini duyuyor musun?
Evet.
Bak.
Kurbağa var zaten içinde.
Aha, o içinde.
Kurbağalar.
Şurada bak ağlı olan yerde balıklar var.
Hmm.
Bu tarafa geçmesin diye. Akşamı bir ayrı güzel. Gündüzü bir ayrı güzel.
Şurada da oturmuştuk en son geldiğimizde.
Hı, orada oturduk işte. Şey, e, pandemi zamanında geldik. Çay dağıtıyorlardı bu semaverde.
Evet.
Çay veriyorlardı. Şimdi bu tarafa fazla geçmiyormuş. Çayın alan geçiyormuş. İskele çok güzel yapmış ya.
İyi gidi yıllar iyi.
Vallahi.
Burada bile hatıralar var.
Aynen. Şuraya bir şey sersem vallahi uyurum. Sivrisinek vardır ama.
Sessiz. Sadece ses.
Şöyle oturacağım.
Kurbağa sesi.
Var ya.
Örümcek sesi.
Oh.
Böcek sesi.
Kurbağa sesi. Nerede bırak bırak. Ha. Şey, cırcır böceklerinin sesi.
Aynen.
Vallahi bak doğayı daha şey yapıyorum böyle hani de, denizi de seviyorum ama böyle doğa daha ortamı, doğa şey ortamı, doğa ortamı benim için daha güzel.
Hadi böyle gidelim.
Hadi gidelim. Tut elimi.
Tut elimden.
Hadi.
Biz tut, tutuşmaya uzun yıllar oldu.
Yıllar oldu evet.
Dur alışkın değilim bir saniye.
<laughs> Dur, ben de alışkın değilim. Bak sen evlenme teklif edersen bir daha hani aşkımızı tazmin orayı seçebilirsin, tamam mı?
Ee,
Hadi orayı.
nereye? Orayı? Hı, güzelmiş.
Yani böyle tek taş alabilirsin, beş taş alabilirsin tekrardan.
İnşallah.
Sen bana evlenme teklif etmediydin ama. Sadece evlenelim mi dedin?
Etmedim, et. Evle, işte o da evlenelim mi demek? Yani benimle evlenir misin demek.
Hayır. Ama öyle değil. Şöyle yapıp yüzüğü çıkarıp benimle evlenir misin demedin bana. Hadi şimdi yapabilirsin.
Allah Allah.
<laughs>
Şu anda sana takacağım ki takacağım bir şey yok.
İstemiyorum, sağ ol. Canının sağlığı, bir şey istemiyorum.
Allah razı olsun.
Ne yapayım? Taşı tuşu, tek taşı.
Şuraya oturalım mı? Karşıya geçelim mi?
Nereye? Şuraya mı?
Karşı.
Geçelim. Şuraya gidip köprüden geçmemiz lazım. Köprüden geçti.
Aynen burada köprü yok değil mi?
He.
Dolanacağız arkadan dolaplar geçeceğiz.
He. Ya ister buradan dolan böyle, ister böyle, böyle direktmen yok. Suya düşersin. Bak bak.
Hoş geldiniz Ayşegül Hanım. Bu, nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
Size bak romantik bir ortam yaşatıyorum. Yıllar sonra.
Evet.
Şimdi ki en ucuzundan romantik ortam diyebilirsin.
Vallahi fark etmiyor. En ucuzu en pahalı.
Yeteki, yeteki kafam dağılsın de.
Ha, yeter ki kafam dağılsın. Ne yapayım ben? Paralıyı, pahalıyı. Ne güzel bak huzur. Oh.
Buralara fazla gelen olmadığı için şey tutmuş artık.
Olsun güzel.
Yaz ya.
Oturacak mısın?
Yok, oturmayacağım, temizlenmemiş. Yazın geçe şey pandemi zamanında buralara hep tek kişi tek kişi oturdukları için iyiydi. Güllerle çeker misin?
Çekiyorum hayatım.
Allah çok şükür. Kirpi de vardı, bulamadım. Kirpi kayboldu.
Ne yapacaksın kirpiyi?
Ha?
Sana bir iğnelerini atarsa görürsün.
Kayboldu ben görensiye kadar.
Biz ilk defa böyle farklı bir şey çekiyoruz aslında.
Evet.
Değil mi?
Evet aslında hani reklam değil. İlk defa böyle geldim uzun zamandan sonra. Sizinle de buraları paylaşmak istedim. Belki dedim hani e, yakınlarda olur, böyle bir ortam arayan olur. Yani tavsiye üzerine öyle de çektim işte.
Şimdi alışmışlar yani bizim ev ortamına, muhabbet, sohbetine.
Evet, biraz da dışarı. Artık çoğunluk e, dışarıda olacak.
O nasıl oluyor?
Ha, bir yere gittim de önceden utanıyordum bir yere gittiğimde çekmeyi.
Eh.
Evde alıştığım için. Ama artık utanmayacağım.
Niye utanıyorsun ki? Utanacak,
Bilmiyorum böyle ne, ne bileyim ben işte şuna bak.
utanacak bir şey yapmıyorsun ki.
Şurada bir evim olsaydı her gün şöyle yürüyüşe çıkartım burada akşamları. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bizden bugünlük bu kadar. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz belirtiniz ve kalp atınız.
Beğenirler. Niye beğenmesinler? Seni seviyorlar. Her halinle. Beğenmeyenin kaşığı kırılsın. Ne derler?
Bilmem.
Pilavda kaşığı mı kırılsın derlerdi.
Bilmem.
Öyle ben
<laughs> Hadi dur.
sözünden dönenin pilavdan kaşığı dönsün.
Sözünden dönelim.
Heh.
Pilavdan kaşım öyle bir şey. Buralar böyle ıssız yerler. Tam kafa dinlemelik bak. Fazla kimse gelmediği için gelen olduğum belirtiler hemen temizliyorlar buraları. Ama evet, ama yoğunluk genelde insanlar orada yemek yediği için bu taraflara fazla gelmiyorlar.
Yoğunluk olduğu zaman
Bak buraya da bir şey yapmışlar. Ama
Kapalı.
Nikah, düğün, özel günler, video fotoğraf çekimleri. Ha, video fotoğraf çekimi için işte
Hmm.
kapalı. Bayağı da var var tabii canım.
Buradan çıkış var mı?
Olmaz mı? Oraya gideceğiz tekrardan. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bugün böyle bir farklı bir şey yapalım dedik.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlog evimde olacak. Çünkü biz Perşembe günü artık yola çıkıyoruz.
Yola dönüyoruz.
Belki de bu videoyu izlerken yola çıkmış olmuştur. Bu sefer birazcık erken dönüyoruz.
Yok, geçen sefere göre biraz daha.
He, tabii daha da ta, çünkü Tarsus'ta birkaç işimiz var. Onun için dönmek zorunda kaldık.